Giderken dümdüz gidebiliyorsanız trafikte direksiyon hakimiyetim var diyebilirsiniz. Doğru bir bilgi midir? Yanlış diyemeyiz ama eksik bir bilgi arkadaşlar. Bizim nereye bakacağımız, nereyi göreceğimiz çok önemli. Evet, hep derler ya, her yeri gör. Ben de derslerimde söylüyorum. Evet, düz gidiyorsun ama sağa hiç bakmıyorsun, sola hiç bakmıyorsun. Evet, her yeri göreceğiz arkadaşlar. Bakın böyle sağımdan soluma yüz seksen derece benim yolu görebilmem gerekiyor. Görebilmem gerekiyor ama benim odak noktamın gideceğim yön olması gerekiyor arkadaşlar. Her zaman karşıya. Mesela siz dümdüz giderken ileriden sağa döneceksiniz. Sağa dönerken solunuzda da bir yol var. Sizin gözleriniz soldan gelen yere takılırsa sağa dönüş yapacağınız yola oradan gelen aracı göremezsiniz. Oradaki durumu fark edemezsiniz.